Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Brawl Stars çekiyorum. Bu bizim hesabımız ve Max var. Max'imizi güçlendi. Arkadaşlar Max benim en sevdiğim karakter sayılır. Hatta burada bunun kostümünü almıştık.
Evet, bunu gösterecektim.
Arkadaşlar bakın. Yani her şey çok güzel Max'in ya. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma lütfen destek olun arkadaşlar. Sizin desteğinize çok ihtiyacım var benim. Arkadaşlar eskiden bir kanalım vardı, yirmi aboneydi çünkü onu da yeni açmıştım. Bunu da bu hafta bir üç beş yaparız diye düşünüyorum. Sizin sayenizde. Ben arkadaşlar şey oynayacağım. Çift hesaplaşma oynayacağım. Ama keşke Max'te görevim olsa ya. Aa, savaş topu görevim var. Elmas kapmacayım.
Elmas kapmacayla hemen. Ay bak bak çok var.
Ama savaş topu daha iyi. Savaş topunda da çok var. Bu arada yanımdaki kardeşim. Bir şuna bakın. Bir dakika.
Evet.
Buradan Soma'daki kuzenime selamlar yolluyorum. Biz Max'iz ve go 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 diyoruz. Robotime. Ben şu an hiç kimseyi öldüremedim ama.
O bu da fark ettin mi? Max de Colt gibi mermisini atıyor.
Abi be.
Aa!
Öldüm arkadaşlar. Neyse bekle, oyunun da sesini duysun arkadaşlarımız. Koşacağım da koşmuyorum şu an. Enner sıfır on sekiz gol atmış. Kastı arkadaşlar. Bekleyin, ben hemen gelirim arkadaşlar, bir olsun. Ben hemen geliyorum. Kastı. Ha, kasmadı tamam arkadaşlar, gitti. Gelmeme gitmeme gerek kalmadı.
Ama öldük.
Aynen öldük.
Ama atar ama atar daima kolu. Oluyor.
Aynen. Attı yine Ennur attı tabii ki de.
Oo.
Neyse bizim de bayağı katkımız olmuştur gibi düşün diye düşünüyorum.
Arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? Yıldız oyuncu olmak isteyenler şöyle yapsın. Sürekli siz gol atın ve sürekli özel gücünüzü kullanın.
Belki başka bir karakter alalım. Karakter görevinde Jessie vardı bayağı bir. O zaman Jessie alalım, ne yapacağız? Hasar verme görevi daha iyi oluyor. O zaman <laughs> şeyle. Hasar görevi. Arkadaşlar bu arada Mickey ikiye girmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü Mickey ikide ben Optimus benim diğer hesabım. Bu da diğer başka hesabım. Bu kuzenim Hüseyin. Onun da adı Ma dört kuzenine maceraya gel. Maceraya gel yazarsanız çıkıyor. Bu o.
Abone olun lütfen ama.
Bu benim ezik hesabım, en ezik. Bu bizim tabletteki hesap. Bu şimdi buradaki hesap. Arkadaşlar lütfen abone olun.
Ama bu bizim eski hesabımız gitti.
Aynen arkadaşlar.
Bu da benim hesabım işte annemin telefonundaki.
Size çok garip bir size çok garip bir hesap göstereceğim arkadaşlar. Bu hesap eskiden bizim de ama sonra ben sistem güncellemesi yaptım diye gitti. Ama hesap silinmedi. O yüzden bu kulüp asla silinmeyecek. Neyse. Aa daha üç dakika olmuş, çok az bir şey. Hayır, neden savaş topuna girdim? Hay neyse. Arkadaşlar videoya like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Gelemeyeceğim.
Ay Enes'in işi var çünkü.
Evet.
Tamam. Lan kardeşim helikopter.
Bir şey benim gitmem lazım.
Pat pat. Kesin öldü.
Herkese bay bay.
Kastı. Kastı ya. Arkadaşlar kastığı için çok özür dilerim. İnternet az zaten. Yani. Şu an az. Çekmiyor nedense. En gıcık olduğum şey. Boom. Tomar yedi yüz elli üç gol attı. Bibi mi? Tomar yedi yüz elli üç Bibi. Boom. Ben de top. Top iş bende top. Pot bit bende top bit top bit pot bit. Aa, sağ ol Colt. Colt bana yardım etti arkadaşlar. Gör, az önce de gördüğünüz piti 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 diye sıktı. Piti piti piti. Düşman yok et. Ben daha bir tane yapacağım. Ama benim için arkadaşlar şu önemli olan hasar verme. Ve benim çok hasar vermem lazım. Hayır, esnedim arkadaşlar. dört dakika oldu. Arkadaşlar bu arada daha eğer buradan şeyler jeton biriktirsem kutu açılımları yapacağım. Dark Riddle iki ve Zombie Creature var bende. İşte zombi avı yapıyoruz. Yani daha bir sürü şey var arkadaşlar. Challenge'lar, ne bileyim yani bir sürü şey olacak arkadaşlar. İsmini de belki değiştir değiştiririm kanalın. Bu biraz değişik oldu biliyorum ama. Jolt al. Colt. Boom. Ne kadar fazla zarar o kadar iyidir. Boom. Ne? Ben onu ben onu kullanmamış olayım. Lütfen ben onu kullanmamış olayım. Kullanmamış olayım. Hadi be Supercell. Oh my god. Normalde arkadaşlar bazen kullanıyorsun böyle. Çok kötü oluyor. Fişek atıyor şehrinin özel gücü. Fişek fişek. Sabah yedim fişek fişek. Ne güzel oldu. Norm Ender şarkısına döndü. Neyse arkadaşlar boşver. Aa, Sprout'a öldüm. Sprout'a. Ladup. Ladup. El Primo hadi gel, hadi gel ya. Hayır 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 hayır. Shelly'yle de iyiymişiz biz ya. Shelly'yle uzun zamandır oynamadığım için. Shelly'cikle. Of yine öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Bu arada önemli duyuru. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar ki Emre Akça, yani kanalımın adını yazınca ilklerde olayım. Eskiden eski kanalımın adı da Emre Akça'ydı. Ama maalesef yok artık. Neyse. Bu kanal onun uğruna. Onun intikamını alacağım. Tabletin sistem güncellemesinin intikamını alacağım. Oo. Bir sürü görev yapacağım. Ki arkadaşlar bu arada altta bir tane mavi kutum var. Onu da saklıyorum bu videoda açmak için. Bu videoda da kutu açılımı yapmak isterim. Tabii bir tane. Çünkü gördüğünüz gibi dakikam azalıyor. Ben oyunu sonsuz sıkma gücüm var benim. Gördüğünüz gibi dakikam azalıyor. yedi dakika. Aslında bir maç daha yapabilir miyim? A- aslında on beş dakika video çekme sürem var benim. Yani bir iki maç daha yapayım ben. Topu nereye atmışım ben? sıfır sıfır biterse üzülürüm. Ağlarım ağlarım. Ben ben ba ben ba attım ben ba. Of. Hiç görevi yap yapamayacağım ya. Uğraşmayacağım şimdi görev yapmakla. Evet bari şu mavi kutumuzu açalım. Oranlara bakalım. Tam mavi kutu oranı yok ama mor kutudaki oran herhalde mavi kutu ya da eşit olabilir. Süper Ender çıksın. Şuna bakın Süper Ender'e. Tamam mavi kutu. Gözümüzü kapatalım arkadaşlar. Siz de kapatın, ben açacağım. Zaten lütfen kapatın ki sürpriz olsun. Hiçbir şey çıkmadı. Ay, neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Buna özel like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ondan sonra bu Mickey'ni ikiye girmeyi unutmayın. Ki sizinle de buluşabilirim. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.